Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. At maçını yorumlayalım serimizin artık son haftasındayız. Son artık maçların analizlerini yapıyoruz. Takipçilerimiz de bize göndermeye devam ediyorlar. Ama ve lakin artık bir süreden sonra göndermemelerini isteyeceğiz. Artık yeter diyeceğiz. Hem bir ay kadar sürdü bu seri. Hem yorulduk hem de sizi sıkmak çok da fazla istemiyorum. O yüzden 2-3 gün daha bu şekilde maçları analizleyip yorumlayıp paylaşacağız. Daha sonra da bu seriyi artık tamamıyla bitireceğiz diyelim. Ve bu videomuzda takipçimiz Kasım arkadaşımız. Çünkü soyadı konusunda pek emin değilim. Kullanıcı adı var. Kasim Spalli kullanıcı adı. Hani Spalı mıdır acaba soyadı diye bir düşündüm ama garip de bir soyad olacağı için riske girmek istemiyorum. Kasım kullanıcı adlı Kasım isimli takipçimizin göndermiş olduğu maçın analizini yapacağız. Bu maçta siyahlarda Kasım Dragon varyantını oynamış. Sicilya Savunması Dragon varyantı. Evet, iki tarafında çok bariz hatalarının, birkaç tane bariz hataların olduğu bir maç. Alet kaybıyla alakalı bir sıkıntıların olduğu bir maç. Ama hem açılış nedeniyle hem de oyun ortası ve oyun sonu fikirlerinin güzelliği nedeniyle bunu mutlaka paylaşmak istedim. 10 dakikalık bir oyun. Güçler hemen hemen birbirine eşit. 1900 Lichess puanına sahip 2 satranç severim maçı bu. Ve bakalım bu maçta neler olmuş. Sizler de lütfen bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yanı başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı da lütfen unutmayın diyelim. Ve maçımıza E4 ile başlıyoruz. Beyazlar E4 sürüyor. C5 ile cevap veriyor siyahlar. Diyor ki Sicilya yapacağım. At F3 ve işte G6 hamlesi Dragon varyantının tipik hamlelerinden bir tanesi. D4 doğru hamle. C çarpı D4, vezir çarpı D4. Bu arada vezirle alınması çok doğru. Kaleye bir baskı söz konusu. Burada belki de tek güzel hamle at F6 yapılıyor. At C3 doğru bir hamle. Burada bilgisayar diyor ki at C6 ile şu veziri bir kışkışla sonra planlarını yaparsın. Fil G7 çok da önemli değil ama işte E5 sürüşü nedeniyle birazcık sıkıntı var burada. E5 ile birlikte ata bir yer bulmak gerekecek. O yönden birazcık sıkıntı var. Yoksa çok da büyük bir sıkıntı yok. Peki at C6 oynamış olsaydık ne olurdu? At C6'dan sonra fil G7 ve E5 oynandığı zaman atı G4'e giderek piyona baskı yapardık. Çünkü hem atla hem atla hem fille açarak baskı yapacaktık. Sadece vezirle at koruyacaktı bu piyonu. Ama şimdi fil G7'den sonra, hatta oynayalım, fil G7 oynandı. Şimdi sürüş gelirse atı G4'e oturtursam sadece atla ve fille tehdit etmiş olacağım. O yüzden alamayacağım. Bu noktada E5 hamlesi önemli bir hamleydi beyazlar için fakat kaçırdı. Fil C4 oynandı. Yine at C6 aynı sebepten dolayı tavsiye ediliyor. Fakat oynanmıyor. Önce bir kısa rok. Kısa rok hamlesinden sonra bu arada yine E5 de kaçtı beyazlar için. Beyazlar da kısa rok yapıyor ve şimdi at C6 ile ver veziri.
Normalde herhalde biz şöyle düşünürüz. Ya vezir tehdit altında, işte buraya kaçmayayım, filin çaprazını kapatmayayım. Buraya da kaçmayayım, filin çaprazını kapatmayayım. Eski yerine alayım diye düşünürüz. Ama burada doğru hamle vezir D2 arkadaşlar. Ki beyazlar da vezir D2'yi bulmuş ve oynamış. Enteresan. Ben olsam vezir D2 oynamazdım açıkçası. Vezir C7. Tabi vezir C7'den önce hepimizin tahmin edeceği üzere D6 ve fili çıkarmaya yönelik bir hamle de mevcut. Fakat vezir C2 de çok kötü bir hamle değil. At B5 ile birlikte vezire tehdit var. Vezir B8 tavsiye ediliyor fakat vezir B6 oynanmış. Sıkıntı, vezir B6 hamlesi biraz daha veziri sıkıştırmaya yönelik bir hamle. Vezir B8'de kalsaydı çok daha etkili olabilir idi. Fakat B6'nın da bir avantajı var. Niye? Fianchetto fili buradan direkt B2'yi görüyor. Vezir de B2 görüyor. Belki oyun sonunda bizi avantajlı konuma sokacak bir taş kazancı fırsatı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Burada beyazın yapması gereken hamle aslında iki tane hamle var ama bir tanesi çok daha önemli. Vezir E2. Vezir E2 hamlesiyle piyonu tutması lazım. Başka ne yapabilir? At C3 yapabilir. Atı geri kaçabilir ve piyonu tutmaya devam edebilir. Burada sadece fili D3'e gelerek tutamayacağını söylememiz lazım. Eğer fil D3'e gelip de piyon tuttuğunu zannedersen atla piyonu vururum. Sen fille yersen sapar. Çünkü bu fil atı tutuyor ya. Gelirim bu atı yerim oradan. O nedenden dolayı sanki vezir E2 en güzel hamle gibi duruyor. Piyonu tutmak için. Çünkü piyon tehdit altında yapmamış. A4 oynamış. Piyon gitti. Normalde at piyonu yemesi lazım. Yememiş, görmemiş. A6 oynayarak ata bir kış kış çekmiş. Şimdi işte atın C3'e dönmesi önemli. Hem at tehditten kurtulacak hem de piyonu tutmuş olacak. Fakat biraz daha beyazlar saldırgan oynamayı tercih etmiş. A5 ver veziri. Kötü bir hamle arkadaşlar. Çok da iyi bir hamle değil. Vezir C5 doğru hamle. Şu anda at tehdit altında. Aynı zamanda fil de tehdit altında. Bakalım buna bir çözüm bulunacak mı? At C7 güzel, fena bir çözüm değil. Tabii ki hatalı bir hamle ama yani bulunabilecek en iyi çözümlerden belki bir tanesi. Ne diyor? Sen benim filimi yersen ben de senin kaleni yerim diyor en nihayetinde. Peki başka ne yapılabilirdi? Yani atı oynayacağımız kesin. Ne yapılabilirdi? En basitinden herhalde at A3 gibi bir hamle en mantıklı hamle gibi duruyordu. Orada da ne oluyordu? Sadece piyon gidiyordu. Çünkü hem at hem de vezir basıyor. Sadece vezir tutuyor piyonu. Yalnız bir piyonla kurtuluyorduk. Herhalde at A3 yapardım ben olsam. At C7 kale istiyor. Kale B8 kaçtıktan sonra şu anda doğrudan doğruya fil tehdit altında. Burada tabii fil D3'e oynanabilir, kaçılabilir. Ya da kale A4 gibi bir hamle yapılabilir. Diyeceksiniz ki ya kale A4 hamlesiyle birlikte bu piyon yine boşta kalmıyor mu? Evet kalıyor ama hiç değilse kale oyuna çıkmış oluyor diyebiliriz. Fil B3 oynanmış. Yani fili madem kaçacağım, geldi mi D3'ten kaç. Yani vezirin önünü kapatmak Çok da önemli değil şu anda. E6 piyon ısrarla yenmiyor. Piyon boşta arkadaşlar, yenmiyor ısrarla. Ama tabii ki de bu E6 hamlesinin bir amacı var. Şöyle bir amacı yok, onu söyleyeyim. E6 D5 sürecek. Hayır. Atın ayağını kapatıyor. Atın ayağını kapatıyor ki birazdan atı tehdit edecek. Nasıl? Atla. Atı açacak, vezirle tehdit edecek. O yüzden dolayı bilgisayarın hamlesi beyazlar için vezir F4. Niye? Atı koru diyor. Birazdan at açarak senin atını tehdit ettiği zaman vezirle korumuş ol diyor. Fakat vezir E2 oynamayı tercih ediyor. Burada at E5 hamlesiyle birlikte ver atı, ver atı şeklinde bir hamle olacak. At çarpı A5 tercih edilmiş. Burada tabii iki türlü hamle var. Bir tanesi atı yemek ve rakibin atı yemesine izin vermek, bir piyon kaybetmek. Ya da fille doğrudan doğruya atı korursun. Dersin ki sen piyonumu yedin ama ben de bu atımı vermeyeceğim. Bu atım iyi at. Bana kalırsa ben olsam A5 alırım. Niye biliyor musunuz? Ya bu atı koruyacağım da bu at zaten ufak ufak rahmetli olacak gibi. Çünkü zaten atın kaçacak hiçbir yeri yok başka. Yani zaten ufak ufak rahmetli olacak gibi hiç o atı korumama gerek yok diye düşünür idim ben. Fakat beyazlar çok daha enteresan bir hamle yapıyor. Ne bu atı alıyor ne bu atı koruyor. Geliyor file 3 oynuyor. Yani çok kötü hamle. Çok kötü hamle. Niçin çok kötü hamle? Şu nedenden dolayı. Bu arada bir şey daha söylemem lazım. Hani kale atı alır dedik ya. Vezirin kaleyi alma ihtimali de var. Onu da söyleyeyim. Ama ben olsam almam. Fil veziri istiyor. Vezir kaçabilir ve atı alabilir. Yani burada bildiğimiz beyazın ilk ciddi hatası diyebileceğimiz hata geldi. Alet uydu. Bildiğimiz alet uydu. Şu anda at da alınamıyor. Vezir tutuyor. Yani kaldı öyle. Tabi burada E5 gibi bir hamle var beyazlara önerilen ama tabii ki de beyazlar şu anda moral motivasyon olarak çökmüştür diye tahmin ediyorum. Fakat şunu da hatırlatayım. Siyahlar da alet uyuyacak birazdan. Hem de birazcık spoiler vereyim mi? Fianchetto filini uyuyacaklar. Bakın görün nasıl uyuyor. Devam edelim. Vezir D2 oynanmış. Tabii vezir D2 oynanmanın sebebi fille bir şahlarında baskı olabilir. Vezirin yarı açık hatta sokulması olabilir. Aynı zamanda atı istemek, herhalde ilk amacı atı istemek. At kaçacaktır. At çarpı B3 daha iyi, kırışmayı tercih etmiş. Piyonla aldıktan sonra burada yine boşta bir piyon var. Almamış. Yani o E4 piyonu iyi ki başına bela açmamış siyahların. Ya çünkü 3-4 kere fırsat geldi. Alması lazım, almadı. D6 oynanmış. Tabii D6'daki amaç ne olabilir? File oyuna çıkmak olabilir. Ya da E5'i engellemek olabilir.
Kale F'ten C1. Veziri istiyor. Açık atta sahip olmak istiyor. Vezir D7 aldı açık atta beyazlar. Fena değil. Şimdi E5. İşte hata artık. Yani D6'dan sonra E5. Yani ben şunu anlam veremiyorum. 3-4 keredir E5 iyi hamle, iyi hamle, iyi hamle, iyi hamle. D6'dan sonra E5 kötü hamle. E5 yapıyor. Gerçekten muazzam. Burada piyonu alması lazım. Vezirler kırışılsın, çok da önemli değil. Almamış, doğrudan doğruya at E4 ver vezir demiş. Vezir D4'e kaçması lazım. Niçin vezir D4'e kaçması lazım? Vezir D4'e kaçarsa at kendisine güzel bir yer bulamıyor. Ve at tekrar, yani at düşüyor gibi bir şey oluyor yani. O yüzden kaçması lazımdı. Vezir D3 oynarsan ama atı C5'e kaçabiliyor. Şimdi at C5'e ver veziri. Fil çarpı C5, D çarpı C5. Anam vezir gitti mi? Hayır, fil varmış. Oh iyi bari. Vezir çarpı D7. Bu arada diyeceksiniz ki ya siyahlar üstün, beyazlar geride, niye kırışıyor? Arkadaşlar burada en doğru hamle kırışmak. Kırışıyor. Vezir çarpı D7, fil çarpı D7, kale çarpı C5. Piyon alma derdinde ama şu anda tam bir alet, tam bir alet geride beyazlar. Dikkat edelim, kale B'den C8 kırışmak istiyor artık dümdüz. Burada diyor ki bilgisayar ya kırış kardeşim ya da gel B4 sür. O seni yesin, şu piyon yapını bir düzelt ama A5'e kaçma diyor. A5'e kaçmış. Kötü bir hamle değil ama burada ne işe yarayacak diye sormadan edemiyorum. Fil C6. Tabi atı alacak artık. Atı alıp seyrine bakmaya çalışacak. At D2 hamlesinden sonra burada işte fil B5 gibi güzel bir hamle var. Niye güzel bir hamle? Birincisi, fil B5'e koyarsam rakibin hiçbir taşı beni rahatsız edemez. Doğru mu? Doğru. Aynı zamanda kalenin önünü kesmiş olur muyum? Kale piyonu tutuyor çünkü. Fille piyonu rahatlıkla alabilir miyim? Alabilirim. Tabi korumazsa. Korursa rakip zaten şahlarını zayıflatmış olmayacak mı? İlerleyen hamlelerde kale D8 gibi direkt açık hatta çekmeye yönelik hamlelerim var. Gerçekten fil B5 hamlesiyle birlikte artık iş tamamıyla bitiyordu ki işte o hamle geldi. Siyahlar fil çarpı 5 aldı. Anlam veremedik tabi. Niye? Kaleyle dümdüz fil gidiyor. Fil gitti arkadaşlar. Fianchetto gitti. Ama yine de söyleyeyim, şu anda siyahlar 3,5-4 puan kadar üstünlük veriyor siyahlara bilgisayar. Kale çarpı E5 hamlesinden sonra fil D5 geliyor. Hem piyona bir baskı hem kalenin yan tarafını kesmiş oldu. Kale B1 oynanıyor. Tabi kale B1 hamlesi biraz anlamsız bir hamle gibi gelebilir. Ama şundan çekiniliyor. Hani kale C2'ye gelirse ver atı ver piyonu yapacak ya. Ondan çekinildiği için böyle bir hamle yapılıyor. Ama yine kale C2 gelecek. Bu arada kale D8 çok daha iyi bir hamleydi F'ten D8. Kale C2 geliyor. Ver atı deniliyor. Atın normalde C4'e kaçması lazım. Çünkü niye at C4 diyeceksiniz ki ya tamam da Şu anda siyahlar bir piyon üstün değil mi? Üstün. Aynı zamanda beyazların dublesi yok mu? Var. Aynı zamanda siyahlar konumsal olarak bir tık daha iyi değil mi? Evet iyi. Peki niye biz atı C4'e geliyoruz? Bir de atı C4'e gelirsek fil beni yiyecek, piyonunu yiyecek, kale bir de piyon yiyecek, bir piyon daha geri düşer. Ama arkadaşlar bu fil iyi fil. Bakın ben buraya notumu da almışım. Fil çok iyi fil. Merkezde ve rahatsız edilmeyen, edilemeyen, atın ayaklarını kırmış olan tamamıyla bakın. Atın tamamıyla ayaklarını kırmış olduğu için fili bir piyon verme pahasına kırışabiliriz diyor bilgisayar. Yapılmamış. Kaleye 2 oynanmış. Tabi kaleyi oynadın. Atı açmazı aldın dümdüz. Şimdi fille piyonu yiyemiyordum ben. Artık yiyebilirim çünkü at beni yerse kale düşer. Yiyecek mi? Yiyecek. Fil çarpı B3. At yemeyecek. Şah B1 kaleyi tuttu. Şimdi fil tehdit altında. Fil A2 ver kaleyi. Kale A1 ver fili. Kale çarpı B2 vermem fili. Şahı yaklaşması lazım değil mi? Dümdüz. Şah E1 gelmesi lazım. Burada çok dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Özellikle buna dikkat edelim arkadaşlar. Şah ve kalenin konumuna bakalım. Beyazlarda ve çaprazda beyazlara gidebilen bir film var. Her an şiş yiyebilirim, açmazda düşebilir kalem. At tutuyor. Sen bu atı oynamaman lazım. Fakat beyazlar at E4 oynamışlar. Çok kötü bir hamle. Tabi fil C4 kaçmaz. Fil C4 ver kaleyi. At F6 ölmeden önce bir şah. Şah G7'den sonra kaleye bir artık ne yaparsak hata. Fil çarpı burada oyun terk olmuş. Beyazlar terk etmiş. Terk etmeyip ne yapacak? Yese kalede onu yiyecek. Şah da onu yiyecek. Hoppala yarın bir tane kalemiz burada canavar gibi hazır. Aynı zamanda iki tane geçerimiz mevcut. Bu taraftan da bir piyon üstünlüğümüz var. Siyahlar yatağa yatağa bu maçı kazanır diyoruz. Sevgili Kasım arkadaşımıza, takipçimize çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel Dragon varyantı için bize göstermiş olduğu bu maç için. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Fakat lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun hemen yanındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda veyahut başka bir videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Bay bay.